<laughs> Evet anneciğim.
Merhaba sevgili dostlar. Bu harika bir büyükbaş hayvan böbreği.
Dana böbrek.
Şimdi dana böbreği. Şimdi bundan güzel bir size bakın çok güzel. Güzel güzel doğrayacağız. İnce ince kuşbaşı doğrayıp güzel bir tantuni yapacağım.
Kavurma değil mi?
Yani kavurma yapacağım. Tantuni derken dostlar. Gerçekten mükemmel olacağına inanıyorum.
İçi de yağlı et. Çok kaliteli ha.
Evet. Tam olması gerektiği gibi. Sevgili dostlar, içi biraz buz diye buzunu çıkartmadım. Saldırmadım ki buzluyken et de güzel doğranır. Her şey buzluyken güzel doğranır. Şimdi dostlar olabildiğince bakın şu şekilde küçük doğramaya gayret edeceğim. Siz de öyle ederseniz emin olun çok daha güzel, başarılı olur. İşte bu şekilde doğrayacağım dostlar. Böyle içi buzlu olduğu için gayet de kolay doğrayacağımdan eminim. Sonra da böyle yaptığımızda zaten küçük küçük doğranır. Ne yapalım? Allah ne verdiyse onu değerlendirmek lazım dostlar. Gerçekten güzel ve lezzetli bir sadakat olduğunu biliyoruz. Bunu çıkaracağım dostlar, yağsını. Çok da yağlı olsun istemem.
Bence et dediğin yağlı olmalı böyle. Az kaldı.
Az kaldı da ben.
Şu etin güzelliğine bak ha.
Evet, böbrek çok güzel bir sadakat. Yani böyle her neyse işte.
Sakatat.
Sen de benden uğraşma çocuk.
Senin benden başka ya da benim senden başka kimim var anne? Sen benimle uğraşacaksın, ben seninle uğraşacağım.
Benden uğraşma.
Ben uğraşırım, ben pis uğraşırım. Boncuk gibi alıp yiyesim geliyor.
Tövbe tövbe.
Allah.
Sevgili dostlar, içine çok az bir yağ koyuyorum. Kuyruk yağı. Kızım oradan bana bir kaşık gelsene.
Hı hı.
Bakın dostlar, şöyle bir çay bardağı da sıvı yağımı koyuyorum. Ve önce kuyruk yağını biraz kavuruyorum.
Sacımızı illaki ateşte yapmak zorunda değiliz.
Tabii ki de mutfakta da yapılabilir. Saç her yere sığıyor ve her yerde olur.
Suyunu bayağı çekmiş.
Evet, bayağı çekti.
Annem artık oturarak bile çalışıp yemek yapabiliyor.
Evet, aynen öyle. Bakın suyu bitti, yağa döndü.
Bakın dostlar, normal büyüklükte doğruyorum. Öyle çok büyük de değil, çok küçük de değil. Sevgili dostlar, pazarda biber çok ucuzlamış. Çok şaşırdım. 15 liradan aşağı hiç düşmemişti yazın. Şimdi en iyi biber 10 lira. Orta hallileri 8 lira, 5 lira. Etme, ben şuraya alırım artık.
Tamam.
Tut o ucundan.
Hı hı. Ben olmadan da yemek de yapamıyorsun. Etten daha ucuz ve çok lezzetli.
Evet. Şöyle bir karıştıralım. Ay domatesler nasıl güzel. Dostlar dedim ya, vallahi pazar çok ucuz. Şu güzelim domatesler 10 lira, 15 lira, 10 lira. Bugün pazar çok hoşuma gitti. Dostlarım artık tuz atma zamanı geldi. Herkes kendine göre atsın.
Belki bir de her tuzun güçlülük şeyi farkı var.
Tabii.
Kimi az güçlü oluyor. Yani nasıl diyeceğimi bilemedim artık ya.
Tuzunu, baharatını herkes kendine göre atsın. Benim için olmazsa olmaz olan bir karabiberle kekik var. Bir de pul biber var. Onun dışındaki baharatları insanlar istediği gibi atabilirler.
Çok güzel kokuyor.
Sertlik derecesi ciğer gibi yumuşacık anne.
Şöyle çay kaşığıyla 3 kaşık pul biber attım. Şöyle biraz da kekik. Yeterli. Birazcık da karabiber. Herkes kendine göre atsın lütfen. Midesi ağrıyan olur. Ne bileyim, sevmeyen olur. İlla çok baharatlı olacak diye bir şey yok.
Tamam.
Bakın şöyle bir de maydanozunu attık mı üstüne, altını söndürüyoruz. Of! Yapacak olanlara kolayca gelsin inşallah, yiyecek olanlara da afiyet olsun. Ama dostlar şimdi ekmek arası yapalım da öyle.
Aa, benden kaçarak atıyordun neredeyse. Ha, sonra soruyorlar bak yorumlarda. Şunu görmedik, bunu katmadın diyorlar. Çünkü neden? Annem benden hızlı davranıyor, ben çekemiyorum.
Oo, harika oldu dostlar. Hemen ocak başı buyurun.
Evet, bizim mutfağı tam çekeyim şöyle.
Evet.
Çaprazdan çekeyim.
Tam ocak başı. <clears throat> Şimdi ekmeğimizi getir kızım.
Bizim mutfak böyle olduğu için ocak başı yemek yiyoruz. Bunlar da bizim taburelerimiz, tahta taburelerimiz.
Tam bir ocak başı. Hadi bakalım. Getir şey başta. Bakın lavaşımız da var. Hazır. İsteyen böyle hakiki el yapımı tombik ekmeklerde, ki ben tombik ekmeği tercih ediyorum. Ama size de her ikisinden de yapmak istiyorum. Şimdi şöyle bir tane az bir lavaş. Şöyle. Bakın dostlar, lavaşa yaptığımızı bu şekilde yapıyorum.
Lavaş benim olabilir mi?
Evet, olabilir. Herkes güzelce ne? Şöyle birazcık soğan.
Çok koyma.
Şöyle birazcık maydanoz. Şöyle iki dilim de domatesi koyduk mu? Şöyle de büktük mü uçlarını. Ne oldu? Harika bir dürüm oldu bakın. İşte ocak başı. Şimdi de tombik ekmeğimizi şöyle şurasını hafif keseyim. Kesmeden de olabilir ama dostlar ben size en güzeliyle göstermek istediğim için. Bakın içi zaten tombik ekmeklerimizin açık. Aynı bazlama gibi.
Açık göster. Hı.
Göstereceğim, dur. Şöyle yapayım. Bakın tombik ekmeklerimizin içi harika. Şimdi ne yapıyoruz? Kavurduğumuz şeylerimizi şöyle, hatta dostlar bunu böyle içine doldurup fırına bile sürebilirsiniz. Eğer daha zevkli olsun istiyorsanız. Sevgili dostlar bakın, yapacak olanlara kolay gelsin, yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın. Şimdi bir de lavaşımızı keselim bakalım. Lavaşımız da nasıl durmuş. Bakın lavaşımızda da yine aynı. Çok güzel oldu.
Evet.
Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Ben de bunu yiyebilir miyim acaba? Tövbe.
Aç arasını bir daha göster.
Çok güzel oldu. Çok.
Hı hı.
Ben çok beğendim, bilmiyorum.
Hı.
Gerçekten mükemmel olmuş.
Dana böbreği herkese tavsiye ediyoruz.
Aynen öyle. Kızım döküyor ha, üstünü başını batırıyor.
Tamam. Sulu sulu ya. Tombik ekmek çeker de.